Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin yeni paylaşımları geldi. Başarılı ve karizmatik oyuncu Mert Ramazan Demir Instagram hesabında yeni görüntüler paylaştı. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için yayınlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, karizmatik oyuncu Mert Ramazan Demir'in yeni paylaşımlarını her zaman izlemek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Yalı Çapkını dizisine dair yeni paylaşımlardan her an anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.